İyi günler değerli izleyiciler. Bugün altı Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba. Korkus Gazetesi'ndeki yazılarımı okuyorum ama öncelikle şunu söyleyeyim. Gazetedeki sayfamın en tepesinde Türk bayrağı ve Atatürk fotoğrafının yanında şöyle bir cümlem var. Öncelikle onu okumak istiyorum. Bugün emperyalist güçlerin geldikleri gibi gittikleri gün. Bugün İstanbul'un Fatih'ten sonra yeniden fethedildiği gün. Bugün keşke Yunan kazansaydı diyen zihniyetin en kara günlerinden biri. Şimdi diğer yazılarımı okuyorum. Birinci yazım analiz başlığı altında. Türkiye'yi azınlık hükümeti yönetiyor. Hepimizin dikkatinden kaçıyor aslında. Şu anda bizi yöneten iktidar ne kadar meşru? Seçim gününe göre elbette meşru ama madalyonun bir de tersinden bakalım. Bir kişiyi tek adam yapan ucube sistem gereği artık kurulan hükümetler hiçbir yerden güven oyu almıyor. Halkın seçimi yetiyor bu sistem için. Parlamento ise zaten yok hükmünde olduğundan oradaki sayısal dengenin pratikte hiç önemi yok. Eğer tek adamla seçilen kişi arkasına iki yüz kişiyi takabilirse onu artık kimse yerinden indiremiyor. İndiremediği gibi denetleme olanağı bile yok. A K P Genel Başkanı Erdoğan sadece sekiz yüz bin oy farkla Cumhurbaşkanı seçildi. Bu sekiz yüz bin oyluk fark Erdoğan'ı yetkileri tartışılamaz, asla karışılamaz, dediği dedik, kestiği kestik tek adam haline getirdi. Erdoğan iki bin on sekizde sadece sekiz bin, sekiz yüz bin oyla seçildi seçilmesine ama şu anda beş milyon oy geride. Ve bunun bir yaptırımı yok. Diyeceksiniz ki demokraside bu böyle değil mi? Seçildikten sonra oylar düşse bile göreve devam etmez mi? Evet ama o demokrasilerde böyle oluyor. Bizdeki demokrasi değil. Demokrasilerde hükümetler parlamentodan çıkar. Parlamentolar bu hükümeti sıkı biçimde denetler. Hükümetler parlamentodan güven oyu alarak göreve başlar. Parlamento gerek gördüğünde güven oyu isteyebilir. Çeşitli yöntemlerle örneğin gensoru ile hükümeti düşürebilir. Aynı şekilde meclis aritmetiğinin değişmesi halinde yeni hükümet kurma olanakları ortaya çıkabilir. Burada bir ekstra not koydum. Amerika modeli de öyledir aslında. Başkanın her attığı adım kongre denetimine tabidir. Bakanlar içinse ayrı ayrı güven oylaması yapılır. Aynı şekilde düşürülebilir de. Devam ediyorum. Buna karşı mevcut ucube sistemde bu olmuyor, olamıyor. Erdoğan'ın azınlığa düştüğü uzun zamandır biliniyor. Saray yazarları da bu gerçeği biliyorlar ve işin tuhaf tarafı Erdoğan hükümetinin aslında bir azınlık hükümeti olduğunu açıkça yazıyorlar. Elbette farkında bile değiller. Saraya yalakalık yaptıkları için hükümetin azınlığa düştüğünü ifşa ettiklerini anlamıyorlar bile. Örneğin Hürriyet'teki sarayın en hassas adamı Abdülkadir Selvi, dünkü yazısında Erdoğan'ın oyunun yüzde otuz dokuz nokta iki olduğunu belirtiyor. Yani Erdoğan saray yazarına göre bile seçildiği oyun on bir puan altında.
Diğer araştırma şirketlerinin ortalamasına bakıldığında Erdoğan'ın oranı yüzde otuz dokuzun hayli altında aslında ama olsun. Bu yazıda saraya en uygun olanını kabul edelim. Erdoğan bu sonuçla, yani saray yazarlarının bile kabul ettiği oyla seçilemiyor. Yani artık azınlıkta ve seçilmemişlerden oluşan hükümeti de bir azınlık hükümeti konumunda. Buna karşı iktidarını bütün gücüyle sürdürüyor, yetkilerini fütursuzca kullanıyor. Saray yazarlarının tesellisi, tesellisi ise diğer adayların hiçbirinin <clears throat> yüzde ellinin üstünde görünmemesi. Bu nedenle Erdoğan hükümetinin bir azınlık hükümeti olduğunu görmüyorlar. İşte bu ucube sistemin en aksayan yönü bu. Dönem içinde iktidar tüm desteğini bitirse bile demokratik olarak hiçbir şey yapılamıyor. Sordum, öğrendim. Avrupa ülkelerinde elbette yurt sorunu yok. Bu yazı aslında kazaya uğrayan bir yazı. Dün nasıl olmuşsa olmuş, yazının bir bölümü uçup gitmiş. Akşam da sosyal medyada sorun yaşanınca hiçbirimiz sayfanın bitmiş halini görme olanağı bulamadık. Böylelikle yazı yarım haliyle basılmış. Tabi basılınca geri dönüşü de olmuyor. Bu nedenle yarım kalan yazının bugün tamamını tekrar sunuyorum. Pek çok üniversite öğrencisi yurt ya da kalacak yer bulamamaktan şikayetçi. şikayetçi. Yurtlar dolu ve yetersiz. Ev ya da pansiyonlar ise öğrenci bütçelerini çok aşan kiralar istiyor. Bu durumdaki öğrenciler kendilerini anlatmak için eylemler yapmak istediler ama anında sarayın polislerini karşılarında buldular. İtildiler, kakıldılar, yerlerde sürüklendiler, gözaltına alındılar. Üstüne bir de A K P Genel Başkanı'nın ve bakanlarının hakaretlerine uğradılar. Erdoğan ve bakanları yeterli yurt olduğunu ama bu eylemcilerin öğrenci olmadığını, öğrenci olanların ise yurt başvurusunda bile bulunmadıklarını söylediler. Oysa sorunu çözmek çok kolaydı. Madem yeterli yurt var, eylem yapanlar başvuruda bulunmamış olsalar bile hemen birer, birer yurda yerleştirilirdi. Ama A K P Genel Başkanı öğrencileri nankörlükle suçlarken mevcut yurt ve yatak sayısının başta Almanya ve Hollanda olmak üzere diğer ülkelerde ülkelerden çok daha fazla olduğunu söyledi. Yani yine Almanya bizi kıskanıyor edebiyatı. Oysa durum hiç öyle değil. Almanya'da bir üniversitede görevli dostumu arayıp sordum. Dedi ki burada yurt sorunu hiç yok. Çünkü Almanya'da ve hatta diğer Avrupa ülkelerinde öğrencilerin yüzde doksanı bulundukları kentlerdeki üniversitelere gider. Başka kentlerdeki üniversitelere gidenler içinse zaten üniversite bünyesinde yeterli yurtlar vardır. Gelişmiş ülkelerde de bizdeki gibi üniversite çılgınlığı yok. Orada sınav da yok. Oralarda sınav da yok. Eğitim sistemi daha baştan kimin nereye yöneleceğini saptar ve planlama da buna göre yapılır. Eğitim süreci sonunda da herkes iş güç sahibi olur. Bizde ise her üniversite mezunu olana iş bulmak zorunda değiliz mantığı hakim. Bir de bu gençlere yurt mu bulacaklar?
Diğer yazım dikkatimi çeken şeyler. Rönesans aslında bir parça haklı. Haksız olduğu konu ise nokta nokta demişim. Dünya medyasında Pandora'nın kutusu açıldı başlıkları atılmıştı. Meğer Uluslararası Araştırmacı Gazeteciler Konf- Konsorsiyumu I C U kim tarafından gönderildiğini bilmedikleri ama hepsi gerçek olan gizli belgeleri inceliyormuş iki yıldır. yüz on yedi ülkeden altı yüzden fazla gazeteci katılmış bu çalışmalara. Sonunda yaklaşık on iki milyon belge, vergi cennetleri sisteminin nasıl çalıştığını gözler önünde sermiş. Kimler yok ki bu belgelerde? Çeşitli ülkelerdeki devlet görevlileri, siyasetçiler, sanatçılar, iş insanlarının isimleri çıkmış bu belgelerden. Türkiye'den ise sadece Erdoğan'ın sarayını yapan müteahhitin adı sızmıştı. Listede iki yüzü aşkın Türk'ün, Türk'ün adının geçtiği belirtiliyor. Tabii Rönesans şirketi dün hemen bir yazılı açıklama yaptı. Offshore hesaplarına para gönderilmesi mevduata uygun, mevzuata uygun bir durumdur diyor açıklamada. Bana göre Rönesans haklı. Çünkü bu şirket dünyanın yirmi sekiz, Avrupa'nın dokuzuncu büyük müteahhitlik şirketi. yetmiş beş bin çalışanı olan şirketin dünya ölçeğinde kırk milyar doların üzerinde bitirdiği iş var. Böyle bir şirketin iki yüz yirmi milyonluk bir offshore hesabı olması gerçekten devede kulak niteliğindedir. Sorun şu, offshore hesaba yatırılan iki yüz yirmi milyon doların yarısının bir kişiye ya da yere bağış olarak gönderildiği ortaya çıktı. Rönesans milyarlarca dolarlık bir şirket olabilir. yüz on milyon dolar onlar için küçücük bir paradır belki ama kim kime yüz on milyon dolarlık yardım yapar ki? Tabii bu yardım bir işin karşılığı veya rüşvet değilse. Rönesans bu meblağdaki bir yardımın hangi mevzuata uyduğunu açıklamak zorundadır. Bir diğer yazım, kafamı bozan şeyler. Son yazım zaten. Devlet kullanma tarihinin üzerine örter ve yalan söyler mi? Olay dün yaşandı. Üstelik işe bakın ki tanıdığım birinin başından geçti. Tanıdığım kişi Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne ateş ve grip belirtileri nedeniyle gidiyor. Yapılan korona testi pozitif çıkıyor. Kendisine her hastaya verilen Favikovir ilacından veriliyor. Hastalanan tanıdığım ilacı aldıktan sonra kutunun üzerine yapıştırılmış bant dikkatini çekiyor. Bantta son kullanma tarihi on iki iki bin yirmi iki yazıyor. Altında da Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı malıdır, satılamaz ibaresi bulunuyor. Tanıdığım kişi ucu kalkmış olan bu bandı biraz daha kalkın, kaldırınca altından ne çıksın? İlacın gerçek son kullanma tarihi. Sakın şaşırmayın. İlacın gerçek son kullanma tarihi Temmuz iki bin yirmi bir. Tabii hafif bir tartışma çıkıyor. Bu kez ilacı alan herkes kutusunu kontrol ediyor ve hepsi aynı çıkıyor. Rezalete bakar mısınız? Belli ki son kullanma tarihi kasıtlı olarak kapatılmış. Üstelik, üstelik iki ay önce biten son kullanma tarihi de bir yıl uzatılmış. Bunu yapan da devlet. Bugünkü yazılarım bu kadar. Hepinize iyilikler, esenlikler dilerim. Hoşça kalın.